Bugün 3 Ekim Cuma ve haftanın son işlem günü. Sizler için özenle hazırladığımız Piyasalara Günaydın dediğimiz günlük programımız 9.59'a tekrar hoş geldiniz. Başlamadan hemen o kısa notumuzu da iletelim. Bu yayında duyacaklarınız Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlanmıştır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Amacımız güne başlarken piyasalardaki önemli başlıkları sizin için bir araya getirmek. O zaman hemen başlayalım. Önce bir küresel piyasalara bakalım mı? Neler oluyor orada?
Olur bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde siyasi tarafta bir hareketlilik var gibi.
Evet, Başkan Trump, Beyaz Saray Bütçe Direktörüyle görüşecekmiş. Demokrat kurumlardaki olası işten çıkarmalar konusu gündemdeymiş.
Bu hükümetin kapanması tartışmalarıyla bağlantılı sanırım.
Muhtemelen. Bir de Fed başkanlığı konusu var, değil mi?
Evet, o kritik. Hazine Bakanı Bessent, 3 ila 5 gün içinde adayı Başkan Trump'a sunacakmış. Bu atama önemli olacak tabii. Para politikasının yönü açısından piyasalar yakından izleyecektir.
Kesinlikle. Ekonomiye dönersek iş gücü piyasasında biraz karışık bir tablo var sanki.
Nasıl yani?
Ocak-Eylül döneminde 946 bin kişi işten çıkarılmış. Bu 2020'den beri en yüksek rakammış.
Bu dikkat çekici bir veri.
Ama öte yandan da mesela teknoloji tarafında Tesla iyi gitmiş. Üçüncü çeyrek satışları yıllık %7,4 artışla rekor kırmış, 497,1 bin adet.
Evet, teknoloji hisseleri için olumlu bir haber bu. Avrupa tarafında da işsizlik verisi vardı.
Orada ne oldu?
Avrupa Merkez Bankası açıkladı. Ağustos'ta işsizlik %6,3 olmuş. Beklenti %6,2 idi. Yani hafif üzerinde.
Anladım. Yani küresel piyasalar genel olarak haftayı biraz daha sakin kapatacak gibi mi duruyor?
Öyle görünüyor, evet. Biraz daha yatay bir seyir var. Amerika'da hükümetin kapanma riski ve bugün normalde açıklanması gereken tarım dışı istihdam verisinin gelmeyecek olması bir miktar belirsizlik yaratıyor tabii.
Ama yapay zeka konusu hala destekliyor diyorsun.
Aynen, o taraftaki yatırımlar piyasaları canlı tutmaya devam ediyor gibi.
Asya'da durum nasıldı bu sabah?
Asya'da karışık bir seyir vardı. Japonya artıda ama mesela Hang Seng düşüyordu. Çin piyasaları kapalı zaten tatil nedeniyle.
Tamamdır. O zaman şimdi rotayı yurt içine çevirelim.
Olur.
Dün maalesef İstanbul'da bir deprem haberi vardı.
Evet, akşam saatlerindeydi sanırım.
Kandilli Rasathanesi verilerine göre 5,3 büyüklüğünde yaklaşık 15 saniye sürmüş. Umarım herhangi bir olumsuzluk yaşanmamıştır.
Umarız. Ekonomiye dönersek yabancı yatırımcı ilgisi sürüyor anlaşılan.
Evet, 26 Eylül haftasında yine alım tarafındalar. 158,7 milyon dolarlık hisse almışlar.
Hı. DİBS tarafında da alım var. 415,7 milyon dolarlık da DİBS almışlar. Bu girişler önemli tabii.
Kesinlikle.
Bir de Merkez Bankası rezervlerinde yeni bir rekor haberi geldi.
Evet, o da dikkat çekici. 26 Eylül haftasında brüt rezervler %2,3 artmış, 182,9 milyar dolara ulaşmış. Bunda sanırım altın rezervlerindeki artış etkili olmuş.
Aynen, altın rezervleri %2,7 artmış o hafta. Bu da toplam rezervi yukarı çekmiş.
Peki KKM ne durumda? Orada bir düşüş vardı sanki.
Evet, kur korumalı mevduat tarafında düşüş devam ediyor. Aynı hafta %8,72'lik bir azalma var. Hacim 292,8 milyar TL'ye gerilemiş.
Anladım. Yerleşiklerin döviz ve TL mevduatlarında durum ne? Döviz mevduatlarında çok hafif bir artış var, %0,1 kadar, 203,9 milyar dolar olmuş. TL mevduatları ise %1,6 artışla 14,4 trilyon TL seviyesinde.
Peki, dış ticaret verisi de geldi dün, Eylül ayı açığı.
Evet, 6,9 milyar dolar olarak açıklandı. Bir önceki aya göre biraz artış var orada. Önceki 4,17 milyar dolardı.
Hı. Ama iç talep canlılığını koruyor gibi, özellikle otomotivde.
Kesinlikle otomotiv satışları yine çok güçlü geldi. Otomotiv Distribütörleri ve Mobilite Derneği verileri açıklandı. Eylül'de otomobil satışları yıllık %26,77 artmış.
Vay, bayağı iyi. Hafif ticari.
Hafif ticaride %21,66 artmış. Yani o tarafta talep hala kuvvetli.
Bir de swap anlaşması haberi vardı, değil mi?
Evet, o da önemli bir gelişme. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Birleşik Arap Emirlikleri Merkez Bankası arasında TL BAE dirhemi swap anlaşması imzalanmış.
Bu finansal işbirliği açısından olumlu bir adım.
Aynen. Bakan Şimşek de bir açıklama yaptı, üreticiyi ve ihracatçıyı desteklemeye devam edeceklerini söyledi.
Güzel. Gelelim Borsa İstanbul'a. Dün nasıl bir gündü?
Dün endeks biraz eksiydi.
İşlem hacmi nasıldı?
İşlem hacmi fena değildi, 135,8 milyar TL oldu.
Peki bugün için de bekliyoruz. Gözler nerede olacak?
Bugün gözler kesinlikle saat 10'da açıklanacak TÜİK enflasyon verisinde olacak. Eylül ayı TÜFE verisi gelecek.
Beklenti ne yönde piyasada?
Piyasanın genel beklentisi aylık %2,5 civarında bir artış olması yönünde.
Peki bu veri piyasayı nasıl etkileyebilir?
Şöyle diyelim, eğer beklentilere yakın ya da biraz üzerinde bir veri gelirse bu durum risk iştahını biraz baskılayabilir. Ama eğer beklentilerin altında, mesela %2'ye yakın daha düşük bir enflasyon görürsek, o zaman bu TCMB'nin faiz indirim alanı olabileceği şeklinde yorumlanabilir.
Anladım. Bu da bankacılık hisseleri öncülüğünde endeksi yukarı taşıyabilir diyorsun.
Aynen, böyle bir senaryo mümkün.
Teknik olarak bakarsak da 11.100-10.000 bandı destek olarak çalışabilir. Yukarıda ise 11.250-11.300 direnç seviyeleri.
Tamamdır. Kısaca günün geri kalan takvimini de bir hatırlatalım mı?
Olur. Öğleden sonra Almanya ve Euro bölgesinden PMI verileri var 10.55 ve 11.30'da.
Akşam da Amerika verileri var sanırım.
Evet, 15.30'da ortalama saatlik kazançlar ve işsizlik oranı, 16.45'te de yine PMI verileri gelecek Amerika Birleşik Devletleri'nden. Çin piyasalarının bugün de kapalı olduğunu tekrar hatırlatalım.
Çok iyi. Evet, 9.59'da bugünlükte yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Piyasaları ve öne çıkan başlıkları sizin için derlemeye çalıştık.
Umarız bu kısa özet güne başlarken ve piyasaları değerlendirirken size faydalı olur, yol gösterir.
Harika bir cuma geçirmenizi diliyoruz. Şimdiden enerjisi bol, keyifli bir hafta sonu olsun. Pazartesi sabahı aynı saatte yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.